Senin gibi sessizim mi?
Sessiz tuttum ben.
Brrrr.
Arda kesiyor. Aa kesti.
Aa orada yokmuş lan.
Aa öyle gitti.
Arındı. Öldü.
Bende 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 bende.
Sesi ben. 4 genç mi?
Bende bende bende.
Kaç kaç kaç. Neco kaç Neco Neco kaç.
Chest açtım, chest açtım, chest attım, chest attım. Yemek attım lan ölüyorum.
Kaç kaç kaç. Kaç. Tutuyorum çocuğu kaç.
Yemek at, yemek at, yemek at.
Kes bunu da kes. Kes bunu da kes. Al. Al. Evet. Şu çocuğu tut keseceğim onu.
Al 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 al.
Şu çocuğu tut keseceğim onu.
Gökü ticden vereyim, gökü ticden vereyim. Gök ne?
Neco girdim içeri.
Kaç 3. Allah. Ha. Arda.
Neco tut çocuğu. Arındı.
Öl öl.
Öldü.
Öldü. Ben de.
<laughs> Neco geldim. Arındı. Öldü.
Gibi oynuyor oğlum o. Harbi mi? Gök ve gök müydü? Normal mi gök ve gök müydü?
Hızlı güç hızlı güç hızlı güç. Neco. Neco. Arındı. Öldü.
Neco kaçırma sakın. Helal. Nerede? Ben ölüyorum. Oğlum çok pingi var. Yedi onu da.
Tit seti girdi. Tit seti girdi. Attım tit setini. Öldü.
Öldü. Bende bende.
Atla. Öldü. Bende. Bende. Lan. Burada burada burada. Bana vurdu. Kaçış 3 madenci. Löbe.
Neco? Kaçırırız kaçırırız. Tek çekiyor arka. Aşağı aşağı aşağı. Tamam. 5, 4, 3, 2. Açtım.
O aşağı bir kere oturtsak.
Kan kesiyor sanki.
Vur ona. Vurmadım.
Öldü lan.
Kemiremedim.
Helal helal. Bekle.
Eksi 3. Al işte.
Bu ne kanka?
Kapatırım şu an. Düştü. Diyaseti tut, diyaseti tut. Diyaseti tut. Bekle. Attım. Atladım, atladım, atladım. Vuruyorum, vuruyorum. Bekle. Geliyorum hemen tekrardan. Neco diyasete de vur, diyasete de vur. Dur bana verirsin diyaseti. Lobici olurum. Bekle. Neco yetişemeyeceğim diyasete. Ok at falan bir şey yap. Yetişemiyorum. Diyaset lobilemiş aga. Dur anında hasar atıyorum. Attım anında hasarları. Attım. Sal bir daha, sal bir daha diyor. Sal bir daha, sal bir daha. Neco.
Senin o babanı aramazsam orospu çocuğum bekle anasını.
Arasana.
IP'ni de aldım. O Allah'ının götünden sikeceğim şimdi seni bekle.
Neco benim. Oo! <laughs> Neco benim de Kapat kafamı, kapat kafamı, kapat.
Allah'ının amına koyayım. Ha, Gök'ün cimri yedisi var. Bu gök bir gitsin ananı götünden siktim.
Ya kanka bu kadar da basit olmayın rezil ya.
Neyse, kendime de bir tane AV basayım.
Ölsene şişko. Attım.
Helal. Çöp yok. İnşallah çöp değil.
Neco ananı bacını.
Arda skill potladım seni. Aha.
At teki.
Vurdum kaçış. EC koyacak. Öldü öldü öldü.
Öldü.
Helal.
T-seti ben de kes kes bunu. Ananı bacını beni nasıl soktuyorsun ibnenin çocuğu.
Ya setsiz beni boostluyor. Aha kaskı patlıyor. Aşağı düştü.
50.
Kaskı gitti.
Ölüyor.
Öldü.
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 Ben
Bak orospu çocuğu.
Tuzak tuzak. İçime atladı, içime atladı. Öldüm amına koyayım. Öldüm, %100 öldüm.
Demek ki
Ya budur amına koyayım.
Helal.
Neco helal lan sana.
Es tamam diyecekti karpuzlarını şimdi onların bekle.
Neco. Eleman eleman eleman. Yükü attı. Yükü attı. Aldı. Kaçıyor.
Ne diyor? Tövbe.
Atladı.
Bayılır orada yaşamaz.
At.
Kanka kapattı beni kanka ya. Abi kusura bakma ya.
A'da kalırsa Gök'ü alırsınız.
R4. Aldım sürpriz bir. Görüşürüz. Düz.
Oo, oyun gitti. Ananı sikeyim.
Helal. Aç kapı.
Kalsın direkt amına koyayım ne uzatıyor?
Senin kapatsın.
Ne yaptın oğlum?
Çalar oğlum. Çalalım.
Niye bağırıyorsun oğlum?
Arındı. Öldü.
Helal.
Bu ne la, it atamıyor. Geleyim mi? Helal. Mal beni oklayacağım diye ölecek şimdi ya. Helal lan sana. Aslanım benim Neco. Kaçış birebir sürpriz 3 aga. Al kanka. Öldüm. Sen.
Allah sen. Ben lob attım. Ben savaşta değildim.
Tamam.
İyi ben var.
Bak şimdi taktiği kes, taktiği kes. Girdim gel. Kestim. Kestim gök bende.
Helal lan.
Ben AFK'm yemek yiyip geleyim.
Öldü. Al kaç. Helalsin. Dur bekle şu. Nasıl yedi ya? Neco pot bas bana. Neco delinim yok. Öldü.
Ay. Öldüm mü amına koyayım? Aptal ucu bakmıyor.